Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç Selena oynuyoruz. Yorumlarda Selena'yı uzun süredir bekleyen bir arkadaşımız var. Ekstra olarak yine de Selena bekleyen kardeşlerimiz, dostlarımız vardı. Ben de bugün yani gider diye düşündüm, aldım, kitledim. Rakip takım üç tane nişancı almış. Biri A D C'de, biri mid'de. Biri nerede lan? Oğlum nasıl bir pik atmış bunlar? Di, vallahi çok değişik. Dur bakalım kim tank yapıyor şimdi? Biri tank yapacak. Ama kim? Neyse. Bu arada muazzam Selena oyuncusu değilim arkadaşlar. Biliyorsunuz. Böyle çok şeyi beklemeyin benden. Elimizden geleni yapacağız. Sadece en sevdiğim eşya fırtına alacakmışız buna. Yorumlarda öyle bir istek vardı. Ya alırız dedim ben de, ne kaybedeceğiz sanki. Her şeyi alıyoruz. Selena'yı da alırız yani. Şu an Kimi çok bozuk bu arada. Sanırım tankları Dyrroth, evet. Tank Dyrroth yapıyorlar.
Come to the dark abyss, and I will lead you to.
Ben bir aşağı gideceğim ama tam şu noktadan belki bir solo kill atar mıyım? Şeyi çok kanser ya şu Kimi'nin. Vurdukça enerjisi devamlı tazeleniyor ya. Aşırı kanser olmuş. Devamlı vuruyor bir şeyler yani. Okey. Oğlum tank Dyrroth nasıl dört kill almış ya? Nasıl millete açıklayacağız bu durumu hocam? Kaç kaç, devamlı vuruyor o tırtıl. Şimdi arkadaşlar ee, döndük. Atacağımızı attık. Üf, çok güzel tuttum ama. Ya hiç destek gelmiyor ki. Çok güzel.
I'll give you a chance to join
Onu teğet geçtik. Tamam, aldın Tosbay, güzel.
Ya başkan sen nereden geldin ya? Aman. Anasını satayım, kulüp modu gibi oldu gene benim mit ya. Bu nereden gelmiş Keri? Keri nerede oynuyor ki bunlardan?
Why does the moon seem so...
Şu oyunda her maç beni şaşırtacak bir şey oluyor ya. Adamlar üç nişancı çekmiş. Şaka gibi ya. üç nişancı hocam.
I should dye my hair blue?
Çalı kuşu bunların hepsi ya.
I only have time for handsome boys.
Kanki bir yakın dur bakayım. Gelecek çünkü biliyorum birileri gelecek. Güzel. Vallahi şeref kilimizi aldık. Hop kardeşim, onu da snipe'ladık. Çok güzel.
This little lady is the jewel of the abyss.
Güzel. Kardeş çık. Kaç ha. Buralarda bir yerlerde daire olabilir. Hanabi soruyor ki bunun kombosu var mı? Yok kardeşim.
There are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous Like me.
Uf. Ne güzel tuttum lan öyle.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Güzel. Valla bir Dyrroth gel. Aa, Dyrroth ölü lan, doğru. Şunu da alalım da.
Do you think mm, I should dye my hair too?
Güzel. Valla bir şeyler yapmaya başladım beyler.
Gelen
Evet, ufak bir aramadan sonra tekrardan buradayız arkadaşlar. Gelen giden varsa gene güzel tuttum ha. Beyler sanki benim Selena bir açıldı, bir şeyler oldu. Tam nazar değmiş olabilir bir tık. Okey, şimdi fırtına vakti. Neredesin fırtına? Gel bakalım. Şimdi ilkten birazcık bir eşya salmasaydık hiçbir şekilde hasarımız yetmezdi. Olurduk feeder yani. Şimdi iki eşya aldık. Bunlar bana şu anlık yeter. Fırtınadan sonra zaten gene devam edeceğiz eşya almaya. Ama şu fırtınayı bir alalım da kardeşimizin gönlü olsun.
Why does the moon seem so warm to me? I only have time for handsome guys.
Kaçış yok. Güzel. Her şekilde ölecekti burada. Kayar gider keserdim onu yine.
This little lady is the will of the abyss.
E saldırın. Şunu alın. Ben burayı coverlarım. Tam bu suyu aşağıdaymış.
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory. I'll give you a chance to join my friends.
Güzel. Helal. Baba yırtıyor ya. Ah lan değmedi. Güzel. Fırtınayı deneyemedik vallahi. Maç da güzel oldu şimdi. Fırtınayı <laughs> aldık da. Ya sonuçta ben fırtınayı <laughs> aldım kardeşim. <laughs> Kritik build'li fırtınalı Selena'yla maç kazandık. Bu arada şaka yapıyorum. Bunu tekrar deneriz vakti geldiğinde. Her zaman Selena oynamıyorum çünkü kırk yılda bir oynuyorum. Ama iyi bir maç çıkardım yani. Başlarda üç dört dakika şöyle bir yavaş geçti ama sonradan Arap atı gibi açıldık. İyi de güzeldi. Buraya kadar geldiyseniz videoya beğeni atarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki maçta iyi seyirler. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu maç Vale oynuyoruz. Şu Gara kostümünü aldım. Bu arada benim anime ile hiç yakından uzaktan alakam yoktur. Hiçbir şekilde anime izleyen bir adam değilim. Yani çocukken bir Tsubasa izlerdik. Futbol. Onu da unuttum zaten. Bir Tsubasa'yı hatırlıyorum çok iyi oynuyordu diye. Onun dışında ben hiç anime izlemedim. Yani beni saran bir e, dizi mi desem, tarz mı desem, beni saran bir tarz değil. E, o yüzden bu tarz gelen anime kostümlerine pek e, şeyim yok, bilgim yok. Neden varlar, ne işe yarıyorlar, özellikleri nedir, ne yaparlar bilmiyorum ama kostüm olarak güzeller. Yani birazcık daha farklı görüntüleri oluyor. O yüzden seviyorum. E, alıyorum da. Hadi bakalım bugün de Gara'yla oynayacağız.
敵だ。
Vale Real kardeşim.
俺は口より先に行動に移す。
Eyvallah size de beyler. Şimdi, şimdi, şimdi geçenlerde bir Vale videosu atmıştık.
俺は実感してきた。
Ee, güzeldi. Güzel de oynamıştık. O performansı kendimden yine bekliyorum bugün.
俺もいつか。
誰からも必要とされる存在になりたい。
Bombaladım hani. Bu X iki ile otomatik basınca gerçekten daha iyi oluyor bu arada. Ben elimle ayarlıyorum genelde. Elimle ayarlayınca hiç istediğim gibi olmuyor ama.
な借りがある。
Bak gördün mü? Elimle ayarlayınca denk gelmiyor. Otomatik basacaksın ya. Çünkü kaldırdıktan sonraki o C C süresine yetişmeyebiliyor bazen.
待ってるだけではもっと大きな
Ama çok mana yiyor ya. Aşırı mana yiyor.
俺には不要だ。努力し、自ら切り開くしかないんだ。一人の孤独な道に逃げずに。やめるな。
Bir base çakalım hocam. Yapacak bir şeyimiz yok zaten.
できる。待っていろ。
Gelen etkinliklere uyumlu olsun diye aha bu base'i kullandım. Yin Yang.
かつての俺に
Ama çok da güzel değil ya.
言葉、
Sadece uyumlu oldu.
それ以下でもなかった。絶対吹っ飛ばしてやるってばよ。
Eski Veil bu arada çok iyiydi ya. Ah ulan eski Veil yok mu? Yukarı kaldırma seçeneği oluyordu. Hasar seçeneği oluyordu. Deli hasar atıyordu ya. Bayılıyordum ona.
かつての俺にとって友とはただの言葉。それ以上でもそれ以下でもなかった。友葉には大きな借りがある。
Güzel.
停滞、面目、くだらぬ古い考えだ。こいつ。
Aşağıda benlik bir durum yok. Gitmeyeceğim aşağıya. Güzel. Oğlum ne güzel base atıyor lan. Elini çekiyor böyle yere falan koyuyor. Aferin lan sana Veil.
俺と戦
Bu kim daha?
この俺が怖い。
Coming! Wait for me!
Başka neyimiz varmış?
Request back!
Jamoka diyor.
礼を言う。
Jamada mı diyor.
待ってるだけでは、もっと大きな苦しみにまた襲われる。
Bir denedim bakalım, bir hasar çıtlatalım şuna diye de. Öküz gibi anasını satayım.
俺がやる。
Roger that! Ult is not ready.
俺もいつか、誰からも必要とされる存在になりたい。
Shut down!
Tamam, güzel. Patlasın o. Çok iyi.
Enemy!
間抜けはお前だ。
Şöyle kıyıdan kenardan köşeden kaçıyorum.
Okay. Defend the turret! Ally has been slain.
そうか。
Ally has been slain.
Çopumuz bitti.
努力し、自ら切り開くしかないんだ。一人の孤独な道に逃げずに。
Ulan güzel de vurdum ama manam yok ki.
礼を言う。復讐を生きる糧としても、何も解決しないことを俺は実感してきた。
Ult is not ready. Initiate Ult is not ready.
かつての俺にとって、友とはただの言葉。それ以上でもそれ以下でもなかった。
Ally has been slain.
Maşa oğlum o. Her zaman olmaz o hareketler.
自ら切り開くしかないんだ。一人の孤独な道に逃げずに。復讐を生きる糧としても、何も解決しないことを俺は実感してきた。
Aldous birazcık saçma gitti sanki oraya. Lane'inde kalsaydı iyi olacaktı. Dümenden kule verdik.
Has been destroyed. Enemy double kill.
Orayı patlattım da bu ne yapıyor burada?
Under attack. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed.
Ya her takımda her maçta böyle bir sapık Argus görmek zorunda mıyız ya? Herif gitti bir aşağıya bir midi.
大 きな借りがある。
Mahvetti bak.
Slain the turtle.
体裁、面目、くだらぬ古い考えだ。
Brody'yi şişleyemez miyiz buralarda ya? Şuralarda olması lazım onun.
待ってるだけでもっと大きな苦しみにまた襲われる。
Vallahi beni tekler.
こっち。俺もいつか誰からも必要とされる存在 になりたい。
Kaybetmeyeceğim oğlum. Ya. Kötü yakalandık. Kanka bir tur daha tutman lazım orayı. Hasar iyi bu arada. Yakaladım mı ocak söndürüyoruz.
やめるな。
Hadi şuna da vur da. Almayacaksın mı stack? Midası patladı.
待ってるだけでもっと大きな苦しみにまた襲われる。俺には不要だ。無駄なこと。
Dilek feneri alacağım. Can barları çok yüksek çünkü.
体裁、面目、くだらぬ古い考えだ。やめるな。俺もいつか誰からも必要とされる存在になりたい。努力し、自ら切り開くしかないんだ。
Bak burada yani mercimeğe döndürebilirler bizi beyler.
一人の
Tamam biz onları döndürdük. Güzel.
Defend the turret.
復讐を生きる糧としても何も解決しないことを俺は実感してきた。かつ
O Lord gitti, yapacak bir şey yok.
友とはただの言葉。それ以上でもそれ以下でも
Güzel, çık geri.
しぶといやつだったが、これで終わりだ。
Sensin o e. Puşta bak.
復讐を生きる糧としても何も解決しないことを俺は実感してきた。努力し、自ら切り開くしかないんだ。一人の孤独な道に逃げずに。
Çallara giremiyorum. Ya Maşa ya Argus, birileri pusmuştur oralara. Şurada biri var zaten.
待ってるだけでもっと多くの人にまた襲われる。
Hadi oğlum onu bir kessek ama çok zor. Yanında çok kişi var. Neyse fiskesini falan aldım.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
なめるな。
Our inhibitor turret is under attack.
体裁、面目、くだらぬ古い考えだ。
Ölmüyor başkan adam.
友には大きな借りがある。
Kral lafa tutmayın beni. Akşam izlersiniz videoyu da. Eyvallah, siz de seviliyorsunuz. Sağ olun, eksik olmayın.
友と はただの言葉。
Oyun içinde çok konuşmayı sevmiyorum.
それ以上でもそれ以下でもない。
Odağımız gidiyor bayağı.
努力し、自ら切り開くしかないんだ。一人の孤独な道に逃げずに。体裁、面目、くだらぬ古い考えだ。
Under attack. Our turret has been destroyed.
復讐を生きる糧としても何も解決しないことを俺は実感してきた。
Initiate retreat. Ally has been slain. Turret under attack.
Okey. Tuttuk gibi bir şey.
Our inhibitor turret is under attack.
Haydi bakalım. Aldous da bayağı farmladı ama elemanın icraatını ne zaman göreceğiz bilmiyorum. Carry'i de kullanmamız lazım. Bak tam carry'lik maç. Adam carry'i tam kullanamıyor. Bence yanlış pozisyon alıyor. Çok izlemedim, ne yapıyor ne ediyor görmedim ama benim teşhisim o yönde yani. Doğru pozisyon alabilirse mahveder çünkü bunları.
Initiate retreat. Has slain Lord. Ally has been slain. Ally has been. An enemy has been slain. Ally has
Bizimki de birazcık saçma zorladı ya.
Your team destroyed a turret. Good game.
無駄なこと。
Our inhibitor turret is under attack. Good game. Enemy has been slain. Request backup. Our base is under attack. Enemy double kill.
Oradan zaten tutmak mümkün değildi. Çok zordu yani oradan devamını tutması. Neyse ya, ne yapalım.